Uzaydan uydu çalmak günümüzde gitgide gelişen uzay teknolojilerinde oldukça ilginç bir konu. Özellikle uzay mekiği zamanlarında iyice ilgi görmüş, yeri geldiği zaman faaliyete geçirilmiş olan bu konu günümüzde ise farklı yollarla hala devam etmekte. Peki video boyunca değineceğimiz bu uydu çalma terimi nedir? Neyi amaçlıyor? Ne gibi yollara sahip ve günümüzde nasıl kullanılmakta? Videoya geçmeden önce eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanala abone olarak bize destek olabilir, videolar hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hadi başlayalım.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Konunun detaylarına girmeden önce ilk başta muhtemel iki terimden başlamak en doğrusu. Uzaydan uydu çalma terimini kullanmak her ne kadar ilk olarak kulağa uyduyu gerçek manada yakalamak kavramını getirse de konu sadece burada bitmiyor. Bu konu temel olarak iki farklı terime ayrılıyor. İlki iletişim sistemlerini hackleyerek, ikincisi ise fiziksel manada çalmak. Hack yoluyla çalmak aslında güncel uzaya oldukça yakın bir tabir. İletişim sistemlerini hacklemek özellikle son 10 yıllarda sıklıkla kullanılan bir tabir. Bu konuya en yakın örneği hakkında videosunda hazırladığımız Rusya-Ukrayna Savaşı. Bu savaş içerisinde bazı batılı hackerlar Rusya'nın uydularını iletişim ağı üzerinden hacklemeye çalıştılar. Ancak bu girişim Baykonur'un yüksek siber güvenliği sayesinde başarısız oldu. Her ne kadar bu girişim başarısız olsa da başarılı olunması durumunda Rusların sivil, iletişim, gözlem ve askeri gibi uyduları karşı tarafın kontrolüne geçecekti. Bu tam anlamıyla uydu çalmaktı. İletişim sistemleri üzerinden veri elde etmek veya uydunun kontrolünü ele geçirmek geçmişte kullanıldığı gibi bugünlerde de kullanılabilecek bir yöntem. Bu yöntem ile uydulardan veri elde etmenin günümüzde sıklıkla kullanılması oldukça muhtemel. Ancak bilgiler askeri olduğu için bilme ihtimalimiz neredeyse imkansız. Uzaydan uydu çalma konusunda bir başka terim uyduyu fiziksel anlamda çalma. Uzay tarihi boyunca çok büyük oranda uyduyu getirmek değil, fırlatmak ön planda olmuştur. Ancak Amerika'nın uzay mekiği ve Sovyetlerin yörünge gemisini geliştirmesiyle birlikte bu kavram iki yöne birden döndü. Bu konuda en iyi örnek uzay mekiğinin erken yıllarıdır. NASA uzay mekiğini geliştirmeye başladığı zaman Amerikan ordusunun koyduğu şartlardan biri de yörüngedeki bir uyduyu geri getirebilme kabiliyetine sahip olmasıydı. Bu şartın konulmasında arızalı uyduları tamir etmek veya geri getirmek gibi ihtiyaçlar olsa da bu Olası bir durumda Sovyet uydularına karşı kullanılma ihtimali de oldukça yüksekti. Burada uyduların uzay mekiği ile uyumu gibi sorunlar olsa da bu madde daha sonra kaldırıldığı için sorunların üzerine gidilmedi. Her ne kadar bu madde kaldırılmış olsa da uzay mekiği yörüngeden bir uyduyu getirme kapasitesine sahipti. Örneğin 1984 yılında yapılan STS-51A görevinde 2 adet arızalı iletişim uydusu uzayda yakalanmış ve başarıyla dünyaya geri getirilmişti. Yine aynı şekilde uzay mekiği Hubble Uzay Teleskobu'nda birkaç defa yakalayıp üzerinde servis görevi de yapmıştı. Sonuç olarak uzay mekiği iptaline kadar olan görev süresi içerisinde uzaydan uydu getirse bile herhangi bir çalma girişimini faaliyete dökmedi. Günümüzde ise uzaydan uydu getirme faaliyetini yapabilecek tek araç henüz geliştirme aşamasında olan SpaceX'in Starship'idir. Starship'in böyle bir amacı henüz olmasa da bunu yapabilecek kapasiteye sahip. Böyle bir kabiliyete sahip olmanın arkasında ise temel amacının Mars'a insan taşımak olması yer alıyor. Starship Mars'a insan taşımak için geliştirildiğinden dolayı çoğu roketin aksine dünyaya geri dönebilecek şekilde tasarlandı. Elbette ki Starship'in böyle bir amaç için kullanılıp kullanılmayacağı oldukça belirsiz. Tüm bunların yanında şunu da eklemek gerekir ki özellikle önümüzdeki 10 yıllarda iletişim sistemlerini hacklemenin gitgide yaygınlaşacağı değişmez bir gerçek. Zira kurulan yeni uzay istasyonları, askeri uydular, gelişmiş uzay araçları ve ay üsleri devletler arasındaki çekişmeyi bir hayli arttıracak. Bu gibi ortamda sistemlerin ele geçirilmesi de aynı oranda artacaktır. Tüm bu fikirleri değerlendirdikten sonra şunu söylemek en doğrusu olur ki uzaydan uydu çalma teriminin en kullanışlı yolu bahsettiğimiz üzere hack yolu ile çalma. Bu yöntem fiziksel olarak çalmaktan çok daha kolay, güvenli ve kullanışlıdır. Ek olarak bu yöntem çok büyük bir ihtimalle Amerika, Rusya ve Çin gibi büyük devletler arasında sıklıkla kullanılıyor. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse beğenip kanalımıza abone olabilir, ayrıca içeriklerimizin daha çok insana ulaşması için videomuzu paylaşarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ya da yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.